Yardımcısı Hamza Yerlikaya, Akdeniz Oyunlarında milli sporcuların karşılaşmalarını yerinden takip ediyor. Hamza Yerlikaya TRT Spor'a yaptığı açıklamada Akdeniz Oyunlarından en fazla madalyayla ayrılmak istediklerini söyledi.
İnşallah 7 gün sonra kapanışa doğru yani ülkemizi Akdeniz oyunlarında takım klasmanında şampiyon olarak görmek istiyoruz. Takım tasnifinde de ki biz bunu hak ediyoruz. Türkiye genç bir nüfus. Türkiye gençlerine, sporuna Cumhurbaşkanımızın da bize vermiş olduğu talimatlarla ve desteklerle çok iyi yerlere doğru gelmeye çalışıyoruz. İnşallah burada Türkiye'mizin, ülkemizin gururu olacaklar. Sporcularımızı destekliyoruz. Bakanlığımız olarak bakanımızla birlikte her türlü desteği de esirgemiyoruz. İnşallah Türk milletinin duası, destekleriyle burada büyük başarılar elde ediyoruz.